Bayram namazı kılınmadan kurban kesilse caiz olur mu diye bir soru sorulmuş. Kardeşler, bu da önemli bir meseledir. Kurban bayram namazının kılındığı yerlerde bayram namazı kılınmadan kurban kesilirse o da etlik olur. O da kurban olmaz. Niye? Çünkü bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kurban bayram namazını kıldırdı ve hutbede dedi ki, biliyorsunuz bayram namazında hutbe namazdan sonra okunur. Dedi ki bundan sonra yapacağımız ilk iş kurbanlarımızı kesmektir. Kim bizim namazımızdan önce kurban kesmişse yeniden kurban kessin. Çünkü onun kestiği kurban etliktir dedi. O arada bir sahabi kalktı dedi ki ya Resulallah ben bunu bilmiyordum. Acele ettim. Ben sabahleyin kurbanımı kestim. Hem çocuklarıma yedirdim hem de komşularıma yedirdim. Ben ne yapacağım dediğinde senin o kurbanın etliktir. Dolayısıyla kurban olmamıştır dedi Allah Resulü. Dedi ki ya Resulallah benim bir keçi yavrum var. Hani oğlak dediğimiz bir yaşını doldurmamış. Ama dedi hani cüssece yani bir hayvandan bir koyundan daha değerlidir. Eti de ondan daha lezzetlidir. Onu kessem olur mu dedi. Allah Resulü dedi ki onu kes ama bu sadece senin için geçerlidir. Başka kimse için geçerli değildir dedi. Niye dedi? Çünkü henüz bu hükmü bilmiyordu sahabi. Dolayısıyla yeni hükmü öğrendi ve onun için affedilmiştir. Ama başkası için bu caiz değildir. Yani sadece koyun için böyle bir şey vardır. Yani bir koyun, koyun ve keçi bir yaşını doldurup iki yaşından bir gün bile olsa gün alması lazım. Koyun ve keçi eğer bir yaşını doldurmazsa, bir yaşını doldurmaya bir gün kalsa bile kurban olmaz. Ama koyun için ayrı bir şey vardır. Nedir o? Eğer koyunun kuzusu altı ayı doldurmuş da annesinin boyuna et, yeri, e, erişmişse veyahut da bir yetişkin koyunun cüssesine yetişmişse o kuzu da koyun olur. Ama keçi için geçerli değildir bu. Yani keçinin yavrusu ne kadar büyük olursa olsun annesinin boyunu da geçse yine de kurban olmaz. Bu sadece koyun için geçerlidir. E, sığır ve deve için ise sığırlar iki yaşını doldurması lazım. iki yaşını doldurup üç yaşından bir günde olsa gün alması lazım. Dolayısıyla şurada iki tane alt çenesinde iki tane kapak dişi dedikleri, kapak atma falan derler hani. E, iki yaşını doldurmuş diş çıkması lazım. Şu tam ön, alt ön şeyde. E, bugün insanların hiçbirisi şey yapmıyor. Pazara gidiyor. Hiç bunu bilmiyor. Alıyor. Adamlar pazardakiler de iki yaşını doldursun, doldurmamışsın satıyorlar. Nitekim bir tane mandıracıya sordum. Dedim ki baktım bir kurban için gittiydim. Kurbanlık olarak baktım bunların çoğu iki yaşını doldurmamış. Bir yaşında, bir buçuk yaşında düveler ya da tosunlar. Dedim ki ya bunlar iki yaşını doldurmamış. Hocam dedi iki yaşını falan kimse sorduğu yok ki dedi. İyi de dedim o halk bunu bilmiyor. Sen iki yaşını doldurmuş hayvan satıyorsun diye gelip senden alıyor. Hepsinin günahı sana biner dedim. İki yaşını doldurmamış bir hayvanı kurban olarak satamazsın dedim. Adamın kafasına bak. Kimse diyor sormuyor ki diyor. Yani böyle bir şey olmaz. Bu haram bir alışveriş olur. İnsanları aldatma olur bu.
Evet, bayram namazı kılınan yerlerde demek ki bayram namazı kılınmadan önce kurban kesmek caiz değildir. Eğer kesilmişse namaz kıldıktan sonra yeniden bir kurban alıp kesmesi lazım. Hanefi mezhebinde köylerde ve kasabalarda esasında bayram namazı ve cuma namazı kılınmaz. Hanefi fıkıh kitaplarında. Dolayısıyla bayram namazı kılınmayan yerlerde ya da konar göçerler var, hani işte yörükler gibi ya da çölde yaşayan insanlar falan. Buralarda bayram namazı kılınmaz. Bunlar fecri sadığın doğmasından itibaren kurban kesebilirler. Ama bayram namazının kılındığı yerlerde, bugün köylerde ve kasabalarda da artık bayram namazı kılınıyor. İşte alimlerin bazıları demişlerdir ki hani Hanefi mezhebinin fıkıh kitaplarında bayram namazının veyahut da cuma namazının kılınabilmesi için şehir veya şehir hükmünde olması lazım. Yani adliyesinin işte yöneticisinin olması lazım. Cezaların verildiği yer olması lazım der. Ama sonraki gelen alimler demişler ki bugün köylerde büyüdüler. İşte e, oralarda da cuma namazı ve bayram namazı kılınsın demişler. E, zuhrahir namazı bunun için kılınır işte. Ama cumalarının ve bayram namazlarının olmama tehlikesi vardır. Dolayısıyla onun yerine ihtiyaten bir zuhrahir namazı kılsınlar diye bunun için söylenmiştir. Evet. Bundan dolayı da hani bazıları erkenden işimizi bitirelim diyorlar. Hatta bu kurban kesenlerin çoğu namaz da kılmıyorlar. Bayram namazına falan da gitmiyorlar. Kurban aldıkları yere gidiyorlar. Bir an önce işimizi bitirelim diye orada kesiyorlar, şeyde kurbanlar olmaz. Kurban demek ki bayram namazının kılındığı yerde ancak bayram namazı kılınır. Ama bir şehirde beş on yerde kurban bayram namazı kılınıyor diyelim. Bir yerde bayram namazının kılınıp bitirilmesi yeterlidir. Yani on beşinin de bazıları vaaz, vaaz şey olur, bir şeyler olur, geç kılabilirler falan ederler. Bayram namazı kılınsa bir, bir camide kılınmış olsa yeterlidir. Ondan sonra gidip kesebilirler. Bayram namazı ne zaman vacip olur ya da diğerlerine göre sünnet olur? Güneş doğup bir mızrak boyu yükseldikten sonra, yani güneşin doğmasından kırk beş dakika kadar geçtikten sonra bayram namazı kılınır. Dolayısıyla bayram namazı kılındıktan sonra da kurban kesilebilir. Ne zaman kesebilirsin? O gün akşama kadar da kesebilirsin. İkinci günü de kesebilirsin. Üçüncü günü de kesebilirsin. Buradaki ne zamandan önce kesemezsin meselesi. Değilse o zaman geçtikten sonra üçüncü günün güneş batmasından öncesine kadar kesebilirsin. Şafii mezhebine göre ise dördüncü günü güneş batmasından öncesine kadar kesilebilir.